Evet sevgili dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, bugünkü videomuzda dokuz, on, on bir Ocak e, iddaa tahminlerinde bulunacağız değerli dostlar. E, biliyorsunuz e, Süper Ligimiz var. Aynı zamanda diğer maçlarda var da ben bugün sadece, yani bu haftaya, bu videoya özel sadece Süper Lig'i aldım değerli dostlar. E, dokuz Ocak Salı, e, on Ocak Çarşamba, on bir Ocak Perşembe gününü değerlendireceğiz değerli dostlar sizlerle bu videomuzda. Ondan sonrasında biliyorsunuz hafta sonu videomuz hemen peşine gelecek bu videomuzun. E, çünkü neden? Ligler tekrar başlıyor. Hani o devre arası muhabbeti artık yok ya zaten. Ama şimdi tam anlamıyla başlıyor. Bundesliga'sı şunu bunu falan filan durduraksız e, yolculuğumuza tekrar yine aynı kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ki zaten yine devam ediyorduk ama daha dolu dolu bir bülteni geçireceğiz değerli dostlar. Onun altını çizelim. E, tam on maç değerli dostlar. Bu on maçı dokuz tanesine bahis vereceğim. Bir tanesini skor bahsi olarak soracağım. Yani sizlere skor tercihinizi soracağım. O maçla ilgili. Ona da geleceğim birazdan. Kusura bakmayın değerli dostlar. Aynı zamanda bu dokuz tane maçın içerisinden siz değerli dostlarımıza bir de kupon önereceğim. Bunun da altını çizelim değerli dostlar. Ee, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bizler için çok önemli ve çok çok değerli değerli dostlar. Ee, sizlerden ricamızdır. Beğenileriniz ve yorumlarınız, özellikle de e, abone olmanız bizleri çok çok mutlu ediyor. Daha üstlere çıkartıyor. Elbette şunu da söyleyeyim. Saygı çerçevesi içerisinde eleştirileriniz varsa onları da yine yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Destek mesajlarınız varsa onları da yorumlar kısmına bekliyorum. Videomuza geçmeden evvel hemen şöyle bir e, hafta sonunda zaten videoda da çok güzel işler yaptık. Yani e, anlatmaya gerek yok. Video orada duruyor. E, biz kahin değiliz, öyle hepsini bilelim. Hepsini bildiğimiz zamanlar da oldu biliyorsunuz. Burada yedi gün üst üste hiç bahsimizin yatmadığı günler de oldu. E, onlar da olacak, tutanlar da olacak, yatanlar da olacak ama çok güzel bir hafta sonunu yine geride bıraktık. E, videoda video orada değerlendirip bakabilirsiniz. WhatsApp grubunda içinden geçiyoruz. Yine Euro Ligi'dir falanıdır filanıdır hepsini alıyoruz ama abi cumartesi gününü güzel geçirdik. Yani e, tatlı bir cumartesi geçirdik. E, pazar günü içinden geçtik. Cumartesi günü futboludur, basketboludur, şunudur, bunudur. Yine tertemiz aldık, çıktık değerli dostlar. E, yani tertemiz bir e, cumartesi gününü geride bıraktık. Ardından öyle bir pazar geçirdik ki pazar günü efsaneydi. Harika bir gündü. Pazar daha erken başladık mesaiye değerli dostlar. E, şimdi oraya da geleceğim. Ha, e, bu arada e, işte N B A kuponlarımız falan filan son hızıyla devam ediyor. N B A'de yeri geliyor alt olmasını biliyoruz. Yeri geliyor handikaplı, yeri geliyor ikili maç, yeri geliyor tekli maç vesaire vesaire almasını hepsini biliyoruz değerli dostlar. Pazar gününe başladığımızda Kayseri maçı ne para kazandırdı ama değil mi? Herkese ya. İlk yarı kornerini aldık, golünü aldık, şununu aldık, bununu aldık. Bütün hepsini e, sağdık, çıktık değerli dostlar. E, Kayseri Spor maçıdır, şunudur, bunudur. Tertemiz Bir şekilde devam ediyoruz. WhatsApp grubumuzda canlılar olsun, maç önü kuponları olsun, şunları olsun, bunları olsun. E, kuponumuzda zaten o gün, pazar günü bir tane kuponumuz vardı. Günün ana kuponu başlığı altında. Fenerbahçe maçı iki buçuk gol üstü, Galatasaray maçı iki buçuk gol üstü. Fenerbahçe maçı ilk yarıdan geldi, Galatasaray maçı ikinci yarıda geldi. Ee, onları da o şekilde değerlendirdik. Günün kuponudur falan. Ee, WhatsApp grubumuzda hafta sonu iki günde, yani cumartesi pazar, e, kasamızın neredeyse üç katına çıkarttık. Yani bin lira kasam vardı, üç bin lira seviyelerine geldi. Öyle düşünebilirsin. on bin liran varsa otuz bin lira seviyelerine geldi. Ee, WhatsApp grubumuzda bunu bu şekilde değerlendirdik. Ee, ondan sonra sabahına bir uyandık. Pazartesi gününün sabahına. Zaten pazartesi pek fazla maç yoktu ya. Çat abi tek maç. İlk yarı toplam korner beş buçuk altı aldık çıktık bir doksan dört orandan birini iki yaptın yani, öyle düşün. Yani bir liran vardı iki lira yaptın. on bin liran vardı yirmi bin lira yaptın. Onun gibi düşünebilirsin. E, aldık çıktık değerli dostlar. E, bunun da altını çizelim. E, WhatsApp grubumuzda. WhatsApp grubumuzda ne yapıyoruz peki değerli dostlar? Gün boyunca canlı maçlar veriyoruz. Maç önü kuponlar veriyoruz. Aynı zamanda kasanızı yönetiyoruz. Canlı maçları nasıl veriyoruz değerli dostlar? Hepsini yasal sitelere göre veriyoruz. İzlediğim canlı bahisleri veriyorum. Aynı zamanda da oynadığım canlı bahisleri veriyorum. E, maç önü kuponlardan da yine yasal sitelere göre veriyorum. Tanıdığım bildiğim liglerden tanıdığım bildiğim takımların maçlarını analiz ediyorum. Maç önü kupon olarak çıkartıyorum. Siz değerli dostlarıma sunuyorum. Kasa yönetimi kısmını nasıl yapıyoruz değerli dostlar? Örnek veriyorum, bir canlı bahis verdiğim zaman senin on bin lira kasan var. Benim beş bin, Mehmet'in bin lirası var. Ahmet'in de beş yüz T L'si var. Ee, canlı bahis verdim. Dedim ki yüzde on atacaksın dedim. Sen on bin liradan bin lira atıyorsun yüzde onunu. Ben beş bin liramdan beş yüz T L atıyorum yüzde onunu. Ee, Mehmet bin T L'sinden yüz T L atıyor yüzde onunu. Ahmet kardeşimize beş yüz T L'sinden elli T L atıyor yüzde onunu değerli dostlar. Bunun da altını çizelim. Yani herkes ayağını yorganına göre uzatıyor. Maç önü kuponlarda da yine aynı şekilde. Yani grubumuzda hem kasanızı yönetiyoruz hem de maç önü kuponlarınızı veriyoruz. Aynı zamanda canlı bahislerinizi de veriyoruz değerli dostlar. Verdiğimiz bütün bahislerin hepsi yasal sitelere göre. Kesinlikle ve kesinlikle yurt dışı sitelere göre bahis vermiyoruz. Bunun altını çizelim. Çünkü neden? Yurt dışı sitelerden oynamanın cezası var. Bunun da altını çizelim değerli dostlar. Çok ceza yiyen dostumuz da var. Biz iddaa nokta com, e, Nesne'den de oynayabilirsiniz. Ne bileyim Milyoner'de falan filan onlardan da oynayabilirsiniz. Yasal site ne diyorsa ona göre veriyoruz değerli dostlar. Az olsun, bizim olsun, temiz olsun diyoruz. Öyle bakıyoruz olaya. WhatsApp grubumuzda emeğimizi veriyoruz. Karşılığını alıyoruz. Şükürler olsun. Çok da güzel gidiyoruz. Çok pahalı bir ücreti de yok değerli dostlar. Yani şu anda bilmiyorum, e, sigara ne kadar kullanmadığım için bilmiyorum ciddi anlamda. Ama şunu söyleyebilirim. Hani, e, günlük ücretine bir paket sigara değil yarım paketi bile belki de zor alıyoruzdur. otuz üç liraya geliyor günlüğü. Yani aylık bin lira değerli dostlar. Daha detaylı al-, bilgi almak isterseniz, e, ya da katılmak isterseniz ya da dediğim gibi daha detaylı bilgi almak isterseniz yorumlara geliyorsunuz. Sabitlenmiş yorumlarda benim WhatsApp linkim var. Tıkladığınız zaman direkt birebir benimle iletişim kurabiliyorsunuz. Oradan sabitlenmiş yorumlarda WhatsApp linkim var. Tıklarsanız oradan bana ulaşabilirsiniz. Ola ki bulamadınız WhatsApp linkimi değerli dostlar. Yorumlara WhatsApp yazın. Ben siz değerli dostlarıma geri dönüş sağlarım. Onu da bulamadınız. beş yüz otuz üç dokuz yüz altmış yedi, e, kırk altı on yedi, e, benim WhatsApp numaram. Sadece ben ilgileniyorum her şeyinizle, bilginiz olsun. Maçlarınızı sadece ben veriyorum. Benden başka kimse bahis veremez grupta. Onu da altını çizelim değerli dostlar. E, bunu da bu şekilde anlatmış olalım WhatsApp grubumuzu.
Şimdi gelelim bu haftanın maçlarına. Bu haftanın maçlarından e, haftanın skor sorusu başladı. Yani normalde günün skor sorusu diyoruz ama e, haftanın skor sorusu hemen araya sıkıştırılmış bir hafta biliyorsunuz. Sivasspor e, kendi evinde Galatasaray'ı ağırlıyordu. Bu maçla ilgili skor görüşünüz ya da ekstra bir görüşünüz varsa yorumlar kısmına yazmanızı rica edeceğim değerli dostlar. İlk maçımıza başlayalım. on maç vardı. Birini verdim. Galatasaray maçı skor sorusunu sordum. Diğer dokuz tane maçı vereceğim. İçinden kuponumu da söyleyeceğim. Alanya kendi evinde Ankara Gücü'nü ağırlıyor değerli dostlar. Zorlu bir tercihe gittim burada. Kuponlara girmeyecek bir maç. Çünkü iki tane ne yapacağını bilmediğimiz bir takım arama değerli dostlar. Yalnız şöyle bir şey söyleyeceğim. Hani bir sürpriz çıkabilir mi bu deplasmanda? Çıkabilir. Ee, yani ben burada Ankara Gücü'nün deplasman yarı kazanırına gittim. Yani deplasman yarı kazanır bir doksan dört oranı vardı. Ana kuponlara falan koyulmaz. Ama bu maç canlıdan çok para kazandırır. Onun altını çizeyim değerli dostlar. İlk yarı gollerinden olsun, ortaya bir buçuğun olsun, iki buçuğun olsun, ikinci yarı sıradaki gollerine doğru çok para kazandırır korneri falan filan. Ama canlıdan onun da altını çizelim. WhatsApp grubumuzda canlıdan bunların hepsine değineceğiz. Ee, diğer maçlarda dahil işte Chelsea'ler, Milanlar, Fiorentina'lar hepsi var. Ama bu maça bizim maç önü görüşümüz ve alacağımız tek tercih deplasman yarı kazanır bir doksan dört. Ana kupona koyar mıyız? Hayır. Sistemdir, mislidir, carttır, curttur, ne bileyim işte e, teklidir. Hepsini de değerlendirebilirsiniz isterseniz. Ya da almayabilirsiniz. Pendikspor kendi evinde Antalyaspor'u ağırlıyor değerli dostlar. Ee, yani normalde şöyle bir şey söyleyeyim. Antalyaspor'un iki birlik bir galibiyetini bekliyorum. Hani bununla paralel ne alabiliriz? İşte yine burada deplasman yarı kazanır alırsın, ne bileyim deplasman bir buçuk üst K G var, iki buçuk gol üstler falan filan gidilebilir ama Pendikspor'un bu maçta ne yapacağını bilmediğim için, çünkü oyun anlayışını büyük ihtimalle değiştirecek bir Pendikspor var. Ligin ikinci yarısında farklı bir Pendik izleyebiliriz. Ee, burada ben şurada kaldım. Hani o skora paralel olarak sadece tek alabileceğim yer yine çok tatlı bir oranı var. bir doksan beş. Bence sistem kuponunda çok güzel yer verilir. iki üç gol. Yani toplam gol sayısı iki üç golde kaldım değerli dostlar. Ee, onun oranı bir doksan beş idi. Rize Spor kendi evinde Beşiktaş'ı ağırlıyordu. Beşiktaş'ın yeni hocası gelecek ama bu hafta bu e, takımın başında değil. Bence yanlış zamanda getirildi. Kadro çok kötü çünkü. Belki güçlendirilmeler yapılacaktır. Orası ayrı, ona bir şey diyemiyorum. Bu maçla ilgili şunu söyleyeyim. Rize kendi evinde Beşiktaş'a üstünlük kurmaya sağlayacaktı. Yani e, biri bulduğunda bile yatmayacaktır. İkiyi de bulmaya çalışacaktır. E, Beşiktaş zaten hocasına yaranmak isteyen oyuncularla dolu. Yani pes etmeyecek bir takım var karşımızda. Bu pozisyonlar bize golleri de getirebilir. Evet ama biraz sakarlıkların ön planda olduğu için aynı zamanda da iki takımın da kalecisinin normalde genel anlamda baktığımızda iyi performans sergilediklerinden dolayı ben burada biraz daha kornere yaklaştım. E, korner baremi açılmamış. dokuz buçuk açacaktır büyük ihtimalle. Dilerseniz bu maçta da en alt baremden korneri alabilirsiniz. sekiz buçuk açarsa sekiz buçuk, dokuz buçuk açarsa dokuz buçuk, on buçuk açarsa da miktarı düşürüp on buçuk değerlendirebiliriz.
Kasımpaşa kendi evinde Başakşehir'i ağırlıyordu. Ben gollü bir karşılaşma bekliyorum değerli dostlar. Her iki tarafında birbirine gol atacağını düşünüyorum. Yani K G varın oranı bir elli üçtü. Burada değerlendirmek isterseniz onun altını çizelim. Skor bahsi olarak ben üç iki Kasımpaşa'nın Başakşehir'i mağlup edeceğini düşünüyorum. Çarşamba maçlarına geçiyoruz değerli dostlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bizler için çok değerli ve çok önemli. Bunun altını çizelim. Dediğim gibi WhatsApp grubuyla ilgili detaylı bilgi almak isterseniz yorumlara geliyorsunuz. Sabitlenmiş yorumlarda benim WhatsApp linkim var. Tıkladığınız zaman direkt birebir benimle iletişim kurabiliyorsunuz. Karagümrük kendi evinde Kayserispor'u ağırlıyordu. Önemli, keyifli bir maç olacağını düşünüyorum. Özellikle de maçın ikinci yarısının daha tempolu, daha hızlı geçeceğini düşündüğüm bir karşılaşma. Hani burada en çok gol ikinci yarıda alınabilir mi? E yani belki ama o riske girmeden ben K G var der bir elli beş orandan siz değerli dostlarıma bunu öneririm. Hatayspor kendi evinde Gaziantep'i ağırlıyordu. Burada üç yirmi ikilik bir tane tekli oran vereyim. Maç sonucu sıfır. Her iki takımın da birbiriyle berabere kalacağını düşünüyorum. Şumudika takımının başında olamayabilir. Tedavi altındaydı. Geçmiş olsun diliyoruz kendisine de. Ee, ideal tercih olarak da K G varını önerebilirim sizler dostlarıma. Hatayspor'la e, Antep'in burada berabere kalma ihtimali yüksek. Hatay'ın kötü futbol oynadığını söyleyebiliriz ama bu maç belki bir silkelenme maçı, belki bir, bir yani, yani takımını biraz e, morallendirme maçı olabilir Volkan hocamızın. Adana Demirspor kendi evinde İstanbulspor'u ağırlıyordu. Adana Demirspor'dan net üç sıfırlık bir galibiyet bekliyorum. Bununla paralel olarak isterseniz iki buçuk gol üstlerini falan da filan alabilirsiniz ama ben şunu söyleyeceğim. bir kırk orandan ev sahibi ilk yarı sıfır beş gol üstü. Adana ilk yarı sıfır beş gol üstü, yani ev sahibinin bir kırk oranı vardı, değerlendirmek isterseniz. Fenerbahçe kendi evinde Konyaspor'u ağırlıyordu. Konyaspor'un önemli eksikleri de var. Çok da yoruldu Galatasaray maçında. Yani Fenerbahçe'nin şansına bak. Hani ligin en iyi iki takımı var. Fenerbahçe, Galatasaray. Şansı ne? Galatasaray takip ediyor. Konyaspor'la oynayacak. Konyaspor iki gün önce Galatasaray'la maç yapmış olacak bu maça çıkarken. Ee, yani bakıldığında bu maçta Fenerbahçe'nin galibiyetini bekliyoruz elbette ama iki buçuk gol üstünün ortaya oranı var. iki buçuk gol üstü yazacağız değerli dostlar burada. bir kırk altı oranı vardı. Bunu kuponumuzda değerlendireceğiz. Ee, Fenerbahçe Konya maçına iki buçuk gol üstü bir kırk altı oran. Bunun altını çiziyoruz değerli dostlar. Ee, onu o şekilde alıyoruz. Aynı zamanda e, hemen şöyle bir bakalım. Tam size iki oran vereceğim bugün kuponumuzda. Perşembe maçlarına geçtik. Perşembe maçlarında biliyorsunuz Galatasaray maçını skor bahsi olarak sordum. Trabzonspor'un maçı var. Samsunspor'la oynuyor. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bizler için çok değerli ve çok önemli. WhatsApp grubu ile ilgili detaylı bilgi almak isterseniz yorumlara geliyorsunuz. Sabitlenmiş yorumlarda benim WhatsApp linkim var. Tıkladığınız zaman direkt oradan birebir bana ulaşabilirsiniz değerli dostlar. Grubumuz ücretli evet ama dediğim gibi günlüğü otuz üç liraya geliyor. Yani yarım paket sigara bile alınmıyor. E, aylığı bin lira. E, daha detaylı bilgi almak isterseniz oradaki yazan numaraya da ulaşabilirsiniz. Kuponumuzu tamamlayalım. E, bu videomuzun kuponunu tamamlayalım. Trabzonspor kendi evinde Samsunspor'u ağırlıyordu. Geçtiğimiz hafta ne dedim ben? Ankaragücü deplasmanında K G varlar falan filan, aman baba uzak dur. Yani ben burada ne alırım dedim. E, Trabzonspor'un normalde galibiyetini bekliyorum ama oranı yüksek. Yani ta ikilere gelmiş oranı. Deplasman yarı kazanır al. Çık dedim. E, ki ilk yarıyı kazandı. Maçta öyle bitti zaten bir sıfırlık skorla.
Burada da yine aynı şeyler çıkabilir ama Samsunspor mecburen oyuna girmek zorunda. Yani oynamak zorunda. Hani burada demesi lazım ki ben bir yatayım bir puan, öyle bir dünya yok. O yüzden burada Trabzon belki ikileri üçleri rahat bulabilir bilmiyorum ama herhangi bir kırmızı falan olmadığı sürece tabii ki. Ama ev sahibi yarı kazanırın oranı bir otuz yedi idi. Bunu da Fenerbahçe ile birleştirirsek tam iki oran yapar. Değerlendirmek isteyenler kupon olarak da bu ikisini birleştirdiğimiz zaman iki orandan değerlendirebilirler değerli dostlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bizler için çok çok değerli ve çok önemli değerli dostlar bu. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Ee, şimdi Perşembe gününü vermiş oldum burada sizlere. Cuma gününe videomuz yok ama cumartesi, pazar dolu dolu gelecek değerli dostlar. Ee, kendinize çok çok iyi bakın. Ee, WhatsApp grubuna katılmak isterseniz de dediğim gibi hem yorumlarda sabitlenmiş yorumlarda benim WhatsApp linkim var. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Ya da yorumlara WhatsApp yazın ya da beş yüz otuz üç dokuz yüz altmış yedi kırk altı on yedi'nin, e, Whats-, e, numaranın WhatsApp'ından bana yazabilirsiniz değerli dostlar. Bunun da altını çizelim. E, Allah'a emanet olun. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.